Acaba barajı aştı mı aşmadı mı? Bir taraf deklare etmiş, 693 imzayı ben aldım diyor. Öteki tarafa da imzalar verilmiş. Öteki taraf mesela ben oluyorum. Ve sonra iki tarafa da birden atılmış imzalar olduğu zaman teker teker kendilerine soruluyor. Onu mu seçiyorsun, bunu mu seçiyorsun? Onları da eklersen 157 civarında oluyor. Galiba 600'ü de aşıyor. Yani bu hesabı, yani imza atmayan kimse yok gibi bir şey oluyor. Bu gizli oy denilen şeye aykırı, yani hiç dünyanın başka yerinde görülmemiş bir şey. Herkes kendi oyunu önceden beyan ediyor. İmzasıyla beyan ediyor. Bazıları Başkanlık Divanı önünde beyan ediyor. Bunun için Sayın Başkanlık Divanı'nı kınıyor değilim çünkü tüzük gerçekten öyle. Bu tüzük var ya, bu tüzük aslında parti içi demokrasi sorununu büsbütün alevlendiren bir tüzük. Bu değişikliği. Şimdi düşünün, biz bu tüzük değişikliği yüzünden 2003 kurultayında galiba yapıldı bu. Onun da hikayesi enteresan. Yüzünden şimdi Anayasa Mahkemesi'nden ihtar aldı. Partili olma bilinci asıl hep birlikte çalışabilme bilincidir. Aynı örgütlerde, aynı birimlerde gerektiği takdirde tartışabilme bilincidir. Ama dışarıya karşı hep birlikte bulunabilme bilincidir. Birbirini sevme bilincidir ama tartışarak demokrasi içinde sevme bilincidir. Yoksa yani birbirini sevmek demek birini sevip o sevdiğiniz kimsenin her dediğini yanlış bile yapsa aynen kabul etmek demek değildir. Demokrasilerde böyle bir şey olmaz.
Bu il kongresi münasebetiyle benimle görüştüler. İşte anlattığı şekilde ben genç bir adayın bulunması konusunda sonuna kadar ısrar ettim. Sonra Neticede onlar da ısrar ettiler ve bu durum ortaya çıktı. Şimdi diyeceksiniz ki onlar bunu ısrar etti, sen nasıl kabul ettin? Bu soru zaten soruluyor. Onu da özetleyeyim. Çünkü çeşitli yorumlar var. Genel başkanlık yapmış bu partide zor bir dönemde bir arkadaşımızın. Yaşım başımda o kadar genç değil, o da belli. Ve artık gençlerin bu partiyi alıp götürmesi, daha iyi geleceğe doğru yöneltmesi gerektiğine inananlardanım. Bunu hem söyleyen hem de yazanlardanım. Ama bugün parti içinde iki sorun var. İstanbul içinde. Bunlardan bir tanesi demokrasi sorunu. Bu demokrasi sorununu Sayın Başkan anlattı. Bu kongre ile ilgili olarak da bu sorun bir kere daha ortaya çıktı. Kongreye gidiyoruz. Meselelerimizden biri parti içinde demokrasimizi yeniden ve bütün gerekleriyle sağlamaya, onun uygulamaya konulmasına çalışmak. Bu arada